Hayata dair püf noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe üretmenin en pratik ve en kolay yönteminden bahsedeceğim. Menekşe üretimi aslında çok kolaydır. Fakat yapraktan üretim hepimizin denemek istediği ve farklı yöntemler bununla ilgili vardır. Ben sizlere bugün menekşe üretiminin en pratik yönteminden bahsedeceğim ve aynı zamanda menekşe bakımında dikkat edilmesi gereken birkaç püf noktadan da bahsetmek istiyorum. Ve öncesinde hemen şunu söylemek istiyorum. Bu videomu izliyorsanız hemen kanalıma abone olup e, destek verebilirsiniz. Ve böyle yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi bakın elimde iki tane menekşem var. E, bu menekşemin gördüğünüz gibi bakın etrafında e, büyük yaprakları var ve ortasında ise küçük yapraklar oluşmuş. Bugün sizlere menekşe bakımında en önemli püf noktalardan bir tanesi olan budama yönteminden bahsetmek istiyorum. Eğer menekşelerinizin bol bol çiçek vermesini ve bol bol yavru vermesini istiyorsanız mutlaka menekşelerde budama yapmak gerekiyor. Peki menekşelerde budama nasıl olur? Menekşelerde budama eski ve kalın yaprakların kesilmesiyle budama olur ve bu da bakın gördüğünüz gibi yine budama sonucu bakın üç tane ayrı yavru oluştu ve hepsi de aynı anda şu anda aynı saksıda büyümeye başladılar. Ve özellikle menekşeleriniz uzun süredir çiçek açmıyorsa bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Bakın bu elimde gördüğünüz menekşem daha önce çiçekliydi, yaklaşık bir ay önce ve bakın ben budama yaptım, birçok yaprağını aldım ve çoğaltmak için kullandım. Geriye kalan e, yaprakların arasından gördüğünüz gibi yeni bir tomurcuk ve yeni bir çiçek açtı. Yani bu da aslında budamanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü saksı içerisinde e, özellikle yaşlı yapraklar, büyük olan yapraklar gücünü ona aldığı için çiçeğin, menekşenin yeni çiçek açmasına engel oluyor. Sizlere de bunu mutlaka tavsiye ederim. Bu da biraz önce göstermiş olduğum menekşem. Bakın hem ben etrafındaki e, yaşlı olan yaprakları kısa süre önce aldım ve size de sonucunu göstermek istedim. Bakın büyük yaprakları kopardığınız zaman bu şekilde daha sık ve daha hızlı bir şekilde yapraklar büyümeye başlıyor. Bunu ara ara mutlaka yapmanız gerekiyor ve bu da kısa süre sonra diğer kalan yaprakları da kopartıyorum ki daha hızlı bir şekilde çiçek versin. Ve kısa süre sonra gücünü artık hem yaprakları hem de yeni tomurcuk ve yeni çiçek açmasına yardımcı olacaktır. Bu menekşelerde önemli olan bir püf noktaydı. O yüzden sizlere bundan bahsetmek istedim. Bakın görüyorsunuz yeni küçük yavru çıkıyor ve özellikle şunu da sizlere tavsiye ediyorum. Eğer menekşenizin içerisinde çok fazla küçük yeni yavrular çıkıyorsa o yeni yavruları koparmanız gerekiyor ki yeni çiçekler oluşsun. Çünkü çok fazla yavru olduğu zaman bu da çiçek oluşmasına engel oluyor.
Bakın bu da biraz önce göstermiş olduğum size tomurcuklu menekşem. E, gördüğünüz gibi pembe bir çiçek açtı. E, budama işleminin sonucu olarak hızlı bir şekilde gücünü çiçeklere verdiği için bu şekilde güzel sonuçlar alabilirsiniz. Evet, şimdi bir cam şişenin içerisine koparmış olduğum e, menekşe yapraklarımı bu şekilde koyuyorum ve içerisine çok az su koyacağım. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çok az, hatta benimkinden daha da az su koyabilirsiniz. Ve kapağını sıkıca kapatıp bunu bol aydınlık, direkt güneş ışığı olmasın ama bol aydınlık bir yerde bekleteceğiz. Bu işlem e, hızlı bir şekilde köklenmesine yardımcı olacaktır. Size daha önce yapmış olduğum bakın e, sonucu da göstermek istiyorum. Yine bu işlem ile görüyorsunuz e, bu şekilde kökler oluştu. Yani kavanozun içerisinde beklettiğiniz zaman hemen kısa bir sürede, en geç iki hafta içerisinde gördüğünüz gibi menekşe yapraklarımız kökleniyor. Normal toprağa ektiğimiz zaman ise bu işlem bir ay ya da daha fazla uzun sürebiliyor. O yüzden sizlere tavsiyem, eğer köklendirme yapmak istiyorsanız bu şekilde yaprakları rahatlıkla köklendirebilirsiniz. Ve köklenen yaprakları da toprağa ektiğimiz zaman çok daha hızlı e, yeni yavru verecektir. Bakın hatta gördüğünüz gibi küçük yaprak bile var üzerinde. Biraz daha bekletsem küçük yapraklar da çıkacaktı. Fakat e, ben daha fazla içerisinde havasız kalmaması için toprağa ekmeyi tercih ettim. Şimdi bu yapraklarımı sizlere toprağa nasıl ekeceğimi de göstermek istiyorum. Evet, ben menekşemi gördüğünüz gibi ekmek için böyle plastik bir kap tercih ettim. Normalde bir saksı ekebilirsiniz fakat yapraklarımız henüz daha küçük olduğu için e, bu şekilde eğer şeffaf olan saksıları ekerseniz ve yüksekliği de az olursa daha hızlı iyi sonuç verecektir size. Toprağın da gördüğünüz gibi bu şekilde e, çiçek bahçe toprağı da olabilir. Evet, menekşe yaprağımı ekmek için şöyle küçük delikler e, açıyorum ve bu küçük deliklere e, menekşe yapraklarımı ekeceğim. Evet, bakın kökleri zaten olduğu için çok pratik bir şekilde e, sonuç verdiğini göreceksinizdir. E, menekşelerimi ekerken size menekşe bakımında önemli olan birkaç püf noktadan daha bahsetmek istiyorum. E, menekşeler kesinlikle direkt güneş ışığını sevmezler. Bunu da mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Menekşeler mutlaka bol aydınlık ama direkt güneş ışığı olmayan yerlerde bakarsanız çok hızlı bir şekilde e, gelişiyorlar ve büyüyorlar. Ve özellikle menekşeler susuzluğu hiç sevmez. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. E, menekşeler susuz kaldığı zaman yapraklarında fark ederseniz hemen yumuşama oluyor. Ama suladığınız zaman hemen yaprakları e, sertleşiyor ve daha canlı ve daha yeşil hale geliyor. O yüzden menekşenin toprağının mutlaka nemli olması gerekiyor. Tabii ki fazla su vererek kökleri de çürütmemek gerekiyor. Ama menekşe toprağının sürekli nemli olması gerekiyor. E, sürekli nemli olan bir toprak ve bol aydınlık olan bir yerde menekşelerinize bakarsanız çok hızlı bir şekilde menekşelerinizin büyüdüğünü ve çiçek açtığını e, göreceksinizdir. Bakın bu diğer küçük olan, e, köklenmiş olan yapraklarımı da bu şekilde hepsini ekeceğim.
Evet, menekşelerimi ektim. Sulama yapmayacağım çünkü zaten toprağım nemli, bol aydınlık bir yere koymamız gerekiyor ve toprağını nemli tutmak gerekiyor. Şimdi size bir de saksı seçiminden de bahsetmek istiyorum. Bakın dikkatinizi çektiyse benim saksılarım hep bu şekilde. Sizlere tavsiyem bu şekilde saksılar kullanmanız. Çünkü menekşeler bu tarz saksıları daha çok seviyorlar. Hem daha küçük, yüksekliği çok fazla değil, geniş ve derinliği az. Aynı zamanda altında da bol delik olduğu için suyu süzebilen bir yapısı olduğu için bu saksıların menekşeler bu saksılarda çok daha hızlı yetişiyorlar. Bakın şöyle ikinci bir kabın içerisine koyabilirsiniz. Fakat direkt diğer kaplara ekmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü menekşenin köklerinin mutlaka hava alması gerekiyor ve o suyu süzmesi gerekiyor. Bu saksılarda çok hızlı bir şekilde büyüyeceklerdir. Umarım bu vermiş olduğum bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yaparak bana sorular sorabilirsiniz. Sorularınıza mutlaka dönüyorum. Ve bana Instagram adresinden fotoğraflar göndererek sorular sorabilirsiniz. Hemen Instagram adresimi de aşağı bırakıyorum. Ee, hoşça kalın, sağlıkla kalın.